Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik. Mekandayız. Morun yanındayız. İçinden geçmeye şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Abi öncesinde biraz farm, ardından duruma göre tek atma seansına geçiş yapacağım. Ama önceliğimiz bir tık farm yapmak, bonus ve ödeme kovalamak diyebilirim. Yükseltirse otuz beş binden, yükseltmezse de minimum yirmi beş binden yapıştırmayı düşünüyorum. Devam et lan dedem. Hadi bir tanem benim, kırmızı attın. Kum saatine gönderdin, aferin lan. Bir tane sağlam çarpan. Versene oğlum, versene, o kadar güzel olurdu ki. Neyse, sıkıntı yok. Ekranlar fena değil, patlamaları bol bol gösteriyor. Ama patlamaların yanında güzel çarpanları veya dört scatter'ı birden alabilirsek bizim açımızdan on numara beş yıldız olacak. Bekleyelim. Dede çarpan kaldırdın güzelim. Dedem attın çarpanını be. Dede çarpan. Ver artık. Oğlum versene. Bak kupa. Amına koydum yine evladım. Niye çarpan atmıyorsun? Devamı gelmez gibi. Ekran o kadar karışık ki arkadaş. Yani bu kadar da karışık ekran vermezsin ya. Minimum iki üç patlama ardına güzel bir çarpan işimizi görür ama işte maalesef yapmıyor dedeciğim. Sarı gelebilir, mavi gelebilir. Dede kupa ardına güzel bir çarpan be. Dede ver çarpanı. Amına koyayım, çarpan at artık. Anasını siktiğim. Lan çarpan! Amına koyduğum evladı, çarpan atmıyor arkadaş. on numara beş yıldız ekranlar yakalıyoruz ama işte çarpan atmıyor. Mavi, sarı, belki mor gelebilir. Dedem çarpan gelir mi buraya? Arkadaş atmıyor ya. Yani bu kadar da olmaz. Buraya da atmayacak muhtemelen. Lan artık çarpan at buraya. Amına koyduğumun evladı. Ne scatter seven varmış senin ya. Her ekranda minimum bir tane scatter gösteriyorsun.
Yeşil, mor. Kırmızı kupa. Gelmedi. Bak çarpan geldi ama boş ekrana atıyorsun. Bir de çok kötü çarpan atıyorsun. İki çarpan nedir? Buraya yani tertemiz katlarını yakaladım. üç dört defa çok güzel katlar yakaladık ama hiçbir şekilde çarpan alamadık. Buraya devam et, en azından belki bir bonus şekli. Dedem bir tane daha attın lan. At gönder artık oğlum. Üçte bırakma ya. Boş ekrana çarpan atmakta senden iyisi yok. Harbiden yok. Böyle son olarak iki yüz elli. Mavi gelebilir. Mor gelebilir. Sarı gelebilir. Dedem çarpan gelir mi peki? Gelmiyor arkadaş. Anasını siktiğimin çarpanını. Güzel ekranlara atmıyor ya. Evet şöyle son olarak yüz altmış. yirmi beşten yapıştıralım gelsin. Dedem boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanları. Hiçbir şekilde bizden esirgememen lazım. Gönder güzel ekranları, güzel çarpanları. Hepsini bekliyorum. Güzel, fena değil. üç çarpanla başladık. Devamının çok güzel bir şekilde gelmesi lazım. Dede direkt çarpan at lan. Kaldır. Amına koyayım, çarpan gönder. Dede çarpan at. Ver artık. Nice oğlum o benim ya. Aferin ya. Başkını atarsın. Güzel oğlum. Aferin oğlum. Bir tanesi oğlum hadi. Altı çarpan. İlk iki spinde patlamaları ve çarpanları bol bol gördük. Umarım devamı da gelir diye. Ananı sikeyim, çarpan at lan dede. Nice amına koyayım ya, bu kadar ya. Aferin lan sana. bin elli katına sekiz çarpanla da buradan sekiz bin dört yüz aldık. Daha on bir spinimiz var. Hadi bakalım. Bir şeyler bekliyorum. Ne gelir? Sıkıntı yok. on çarpanımız oldu. on da spinimiz var. Neden? Şapkadan çıkacak bir tavşana gerçekten ihtiyacımız var ya. Buraya mor attın. Bak çarpan da geldi, mor da geldi. Başka ne atarsın lan? Ulan bir devam etsen. Bir devam etsen o kadar güzel olacak ki neyse sıkıntı yok. Buradan da beş bin dört yüz aldık. Daha dokuz spinimiz var ya. Almamız gerekiyor. Evet yeşil. Çarpan geldi, mor da geldi. Dedem güzel bir şey at. Güzel bir sembol ver artık. Artık yapman gereken güzel bir sembol atmak. Ne bileyim taç olur, kum saati olur, kupa olur, yüzük olur. Olur da olur, sen yeter ki ver. Tamam, mor gelebilir. Mor attın.
Lan moru göndersene, o kadar güzel olacak ki moru göndersen. Çarpan gerçekten güzel, bir tık ateş ediyor diyebilirim. yedide spinimiz var. Ekstra güzel ekrana bir tane bile olsa denk gelmemiz gerekiyor. Bak bir tane bile olsa on numara beş yıldız olur. Tamam. Sarı, mavi, kupa. Ya dede devam et. Tek patlama yapıp bırakıyorsun canımın içi ya. Tek patlama yapıp bırakıyorsun, güzel bak. Uzatmayı aldık. Başka ne gelir? Bak çarpan da geldi. Devam ettin lan. Mor gönder. Dede yüzük gönder lan. Yüzük. Neyse amına koyayım ya. Bu kadar ya. Aferin, devamı da gelir mi? Aferin dedem. Kırmızı da atıyorsun. Bir tanesin dedem sen. Sarı ya da mavi. Nice amına koyayım. Bir tane yüksek çarpan atsana buraya. Aferin dedem ya. Bir tanesin dedem ya. bin altı yüz yetmiş beş katına. otuz dört çarpanlara. elli yedi bin lira. Uzatmayı aldık. Daha sekiz spinimiz var abi. Bak daha sekiz spinimiz var. Ekstra bir şeyler almam lazım. Ekstra bir şeyler göndermem lazım. Minimum yüz K. Hatta yüz yirmi K ödemen lazım. Kırmızı kupa. Çarpan. Nice amına koyayım. Başkan atarsın lan. Sarı gönder. Aferin sana. Kırmızı yeşil. Güzel amına koyayım. Mavi de geliyor. Dede kırmızı ver. Nice. Bu kadar. Kupa da gelsin mi? Kupa. Olur. Olur bir tanem. Olur güzelim. Olur aşkım benim. bin dört yüz katına. kırk iki çarpanlara. elli dokuz bin lira daha üç spinimiz var. Hadi ya canımın içi. Hadi bir tanem. Hadi güzelim. Bir ekran daha istiyorum. Neden olmasın? Mavi mor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. yirmi beş binden vuracağım ama öncesinde yirmi turbo almak istiyorum. Belki bir bonus şekli yapabilir. Güzel bir ödeme de verebilir. Hiç belli olmaz. Çarpan buraya. Bak kum saati de geldi. Dede çarpan. Amına koyduğum bir çarpan göndersene işte. on üçte bırakıyor ya. Bir dörtte dört tane indirse var ya o kadar güzel olacak ki.
Buraya çarpan. Dede kaldır be. Anasını sikeyim, farm yaparken bir çarpan at artık arkadaş. Tekrardan yirmi beş binden. Burada da güzel ödeme yapmam lazım ya. Az öncekinin aynısından istiyorum desem harbiden yeri olur. Verirsen zaten on numara beş yıldız olur ama bakacağız. Daha güzelini de verebilirsin bu arada. Ona da kabulüm. Güzel çarpanlarla güzel çarpanları alalım diyeceğim de çarpan atmıyorsun. Bomboş geçiyorsun. Hadi dede gözünü seveyim. Bak az önce verdiğin ödemelere bak. Bir de şimdi verdiğin ödemelere bak ya. Oğlum boş geçme artık. Anasını sikeyim, çarpan alamadım. Bu kadar da boş geçilmez arkadaş. Mor gönder, yeşil gönder. Ananın amını gönder dede. Amına koyduğumun dedesi. Yeşil, kırmızı. Ya bir tık devam etmen lazım senin ama. Bir tık devam etmen gerekiyor. Son spin. Neyle devam edeceksin ki? Anasını siktiğimin evladı. Verdiğin ekrana bak ya. Ne çarpan attın burada. Ne de adam akıllı patlama yaptın. Daha fazla üzerine gitmeyeceğim ama bir beş yüzden farm atacağım bakalım. Alt limitim bu arada yüz otuz bin, yüz otuz binin altına düşmem. Belki bir bonus, belki de güzel bir ödeme arkası, bir çarpan çok tatlı olur. Belki oyuna devam bile edebiliriz. Ama bakacağız. Yeter ki versin. Bah! Atsana kupaları. Ölmezsin kupaları göndersen. Son olarak dört yüz elliden olur. Sıkıntı yok. Geldik. Tertemiz aldık. Almışken kaçalım. Daha fazla kardan zarar yazdırmayalım. Ee, gerek yok. Yani gireriz. Çok sağlam da gireriz ama harbiden kaybettiğimiz zaman ikinci satın alımdaki ödemeleri yaptığı zaman bizim için sıkıntılı dakikalara başlayabilir. O yüzden gerek yok diye düşünüyorum. Daha fazla devam etmeyeceğim. Bir önceki videonun kazananlarını aşağı yorumlar kısmında bulabilirsiniz kankalar. Ayrıyetten Telegram'a da gelebilirsiniz. Orada da paylaşıyoruz. E bu video özel yine üç kişiye cep harçlığı şeklinde yapacağım. Geleneği bozmuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.